Bir hastamızın annesi, hocam genzi tıkalı, bugün ses geliyor, hırıltı da var, süpürgeyle vesaire çekmeye çalışıyoruz, gelmedi bir türlü. Buhar makinesinde hep açıktı, banyoda yaptırdık ancak geçmedi bir türlü, ne yapabiliriz demiş. Evet, burada hırıltılı solunum. Hırıltılı solunumlu bebeğe neler yaparız? Öncelikle şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ne olursa olsun solunumla ilgili en ufak bir sıkıntıda ilk yapabileceğimiz, herhangi bir zarar vermediğine emin olduğumuz tek şey burnunu açmak. Bunu herkese uygulayabilirsiniz. Basittir, en kolay yoludur ve acildir. Çocuklarda ve bebeklerde yaşa bağlı olarak hırıltılı solunumun, solunum sıkıntısının sebepleri ve ciddiyeti değişir. Bu nedenle tabii ki aslında bunu bir çocuk hekiminin değerlendirmesi gerekir. Ancak siz burun tıkanıklığını açtınız ve daha sonra hala solunum sıkıntısı, çeşitli şekilde iç çekme olabilir, nefes darlığı olabilir. Size farklı gelen solunum paterni halen devam ediyor. Bu durumda çocuk hekimine veya bir hastaneye de yakın değilsiniz. O zaman acil olup olmadığını durumun nasıl anlayacaksınız? Bunun için birkaç tane size tüyo vermek istiyorum. Dikkat etmeniz gereken şeyler. 1. Burun kanadı solunumu dediğimiz burun kanatlarının açılıp kapanması hareketi. Eğer oluyorsa bu bir acil durumdur. İkincisi, subkostal, interkostal ya da kosta üstü dediğimiz solunum kasları, yani ekstra solunum kaslarının bu solunum sıkıntısını gidermeye çalışmak için, kompanze etmek için ekstradan çalışması, yani çekilme hareketleri boyunda, göğüs kafesinde eğer varsa bu da bir acil durumdur. Ayrıca hızlı nefes alıp verme. Normalde bebeklerde beslenme sonrası hızlı nefes alıp verme olabilir. Ancak beslenme yeni oluşmadı ve durduk yerde hızlı nefes alıp verme. Bu da bir kompansasyon, telafi etme çabasıdır solunum sıkıntısını. Bu da bir acil durumdur. Bunların haricinde morarma, bebeğin kendini salması, çocuğun nefes darlığı çekmesi, geriye çekme hareketlerinin olması gibi hareketlerde mutlaka herhangi bir doktor nerede varsa en yakın acil servise ulaşarak solunumunu kontrol altına almamız gerekiyor. Çünkü asla unutmamamız gereken şey, hayat nefesle başlar.